Günaydın arkadaşlar. Bitcoin tabi her zaman olduğu gibi gene USDT Dominance'la başlayalım. Bakın arkadaşlar, şöyle kendisine bir kanal yapmıştı yukarıya doğru. Grafiğimiz 4 saatlik. Bu kanalın içinde hala devam ediyor ama şu bölgede dikkat ederseniz kanalın hafiften altına sarktı. Şu orijinal düşüş kanal direncini kırmış idi arkadaşlar. Bunun altına henüz inmedi. Bir olumluya doğru dönüş var ama şu seviyenin altına gelmesi lazım ki güven telkin edebilsin. Bitcoin dominansa bakınca arkadaşlar gerçekten düşük seviyelere geldi. Şurası 2018 dikkat ederseniz ve 2018'den beri gördüğü en düşük seviyede şu yeşil yatay kanalın içinde desteğe yakın ve değer olarak gördüğünüz gibi şu anda 39.11 seviyesinde. Bunun da artık buralardan tekrar yukarıya doğru dönmesi zamanı geldi. Bakalım dönecek mi? Total 1'de hafiften bir para girişi dikkat çekiyor. Bakın şu yükseliş arkadaşlar son iki mumda dünkü mumun kapanışı yukarıdan olmuş ve hala yukarıdayız. Total 2 benzer durumda. Total 3 de benzer durumda gördüğünüz gibi. Dolar endeksine bir bakalım. Dolar endeksi 110.8 civarına gitmişti. Bakın arkadaşlar, bir puandan fazla bir gevşeme söz konusu ama hala bu gevşeme bir düzeltme niteliğinde, çünkü bakın tepeler dipler daha yukarıda oluşuyor. Bir önceki dibin altına sarkması en azından şu yükseliş kanal desteğine doğru gevşeyip 107'lere doğru gevşeyip bu kanalın desteğini dahi kırması beklenir ki dolar endeksinde gevşeme diyelim ve Bitcoin'de yükseliş bekleyelim. Ve Bitcoin'e baktığımızda gerek para giriş gerekse de USDT dominanstaki gevşeme Bitcoin'i yukarıya doğru itti gördüğünüz gibi arkadaşlar. 18.510 seviyesine kadar düşmüş idik. Halihazırda 19.300'lerdeyiz. 20.000'in üzeri bizim için güvenli bölge. Şu en azından 19.500-20.500 bandındaki bu aralıktan geçen şu bandımıza geri dönmeliyiz. Şu kısa düşen direnç olarak şu anda önümüzde 19.500'ün üzerine çıkılması kolay olmayacak ama çıkarsa güvende hissedeceğim kendimize.
Ve uzun vadeli düşüş kanal direncimiz halihazırda 25.600'den geçiyor. Bu bölgenin içine girersek tekrar yatay hareket bandımız diyeceğiz ki 20.000-25.000 aralığında ve yönümüz yukarı diyeceğiz. Ve EMA'lara, hareketli ortalamalara bakınca hepsinin arkadaşlar düşüş trendi diziliminde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla zaten de biliyoruz ki tepeler, dipler daha aşağıdaysa düşüş trendindeyiz. Bu olumsuzdur. Bu yükselişte 19.500'ün üzerine çıkmadığı sürece sadece şu yükseliş bir düzeltmeden ibaret kalır ve bundan sonraki harekette 18.510'un altında yeni bir en düşük görme riskimiz hiç de zayıf değil arkadaşlar. Dün akşamki yayında biliyorsunuz çok detaylı konuyu inceledik. İkili dip konusunu değerlendirdik. Wyckoff'un springini değerlendirdik. Düşüş devam edebiliri değerlendirdik. Bütün ihtimalleri değerlendirdik. Ve arkadaşlar burada da şu direncin yukarı doğru kırılması, bakın 14 seanslık RSI'nin şu direncini yukarı doğru kırması veya arkadaşlar 28 seanslık şu beyaz renkli RSI'nin şu direncini yukarı doğru kırması Bitcoin'in 19.500'ü kırmasını sağlayacaktır. Ve arkadaşlar son olarak Ethereum'a bakalım. Ethereum'da gördüğünüz gibi 1400 ve 2000 yatay bandında hareketine devam ediyor. Bu bandın dip taraflarında ancak dikkat edin. Dipler daha yukarıda, tepeler daha yukarıda. 1728 direncine doğru hareketli. Dün geceden itibaren de yukarıya doğru hareket gelmiş. 1600'ün üzerindeyiz arkadaşlar. 1728 ilk direncimiz bu yatay hareket bandının orta hattı ve ondan sonra da hedefimiz 2000 dolar olur. Biliyorsunuz merge upgrade'i Ethereum'da devam ediyor arkadaşlar. Buradaki beklentim de tamamen Bitcoin'e bağlı. Bitcoin'in 19.500'ün üzerine çıkması durumda Ethereum'un da 1728 yatay direncini kırmasını ve üzerinde tutunmasını beklerim. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.